Geçen gün Bozcaada'da 4 iPhone parasına, hangi iPhone bu?
Evet.
70-80 bin liralık 140 bin liralık olandan.
Yok, pahalı olan 140 bin liralık olan da. Hı. Evet.
Dolayısıyla 500 bin falan mı?
Evet, bir şeydi 500-550 bin.
600 falan gibi.
Evet.
Bozcaada'da hala böyle bir imkan olduğunu düşünüyorsun ve buldun mu?
Tabii. Evet. Buldum da hatta gittim sonra hemen buldum. Tabii. Bulurum yani ben. Yani çünkü bilerek yaptım. Biliyordum orada olduğunu. Ya ben burada bir insanları uyandırmak istiyorum. Yani bakın arkadaşlar, her zaman hayatta fırsatlar var yani. Mesela ben yani beni eski takip edenler bilir.
Evet.
Bundan 2 yıl önce 85 bin liraya Ankara'da şurada evler var dedim. Benim kendi evim dedi yani. Emlak işi yapmadım o işte. Faaliyette bunu.
Hı hı.
Gidin bakın alın dedim. Bir sürü insan aldı, dua etti. Sonra o evler 500 oldu. Çünkü yani aslında Türkiye'nin her yerinde senin bütçene göre fırsatlar var ama bizdeki sorun şu işte bakın.
Tabii. Fırsat var.
Bizdeki sorun şu, sürü psikolojisiyle araştırmak istemiyoruz, olanlara inanmıyoruz ve hep bir hayalimiz var. Yani kendi standartlarımızla bakın, o da benim hayattaki en büyük öğrendiğim şey. Bu tip adamlarda bunu gördüm. Adam hayalindeki yere, yani Nakkaştepe'ye Koç, Vehbi Bey 70 yaşındayken belki geçiyor. Ve yani Alarko oraya bilmem kaç yıl sonra geçiyor. Biz de hemen olsun istiyoruz. Abi hayır. Benim gücüm şu anda bodrum kata yetiyorsa ben bodrum kat alırım.